Eyvah, karım geldi.
Ne? Ne yapayım? O zaman ben saklanayım bir yere.
Dur dur, sakin ol.
Yok, bir yere gireceğim.
Dur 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 dur. Bak saklanırsan bulur. İlk önce dolaba bakar. Ama biz ne yapıyoruz? Gözümüzün önündeki şeyleri bulamıyoruz. Böyle olmayacak yerlere bakıyoruz, arıyoruz, anladın mı? Ama gözümüzün önünde onu göremeyiz. O yüzden sen göz önünde duracaksın. O seni bulamaz, tamam mı?
Ne yapayım o zaman ben?
Gel. Dur şurada. Sakın kıpırdama. Böyle dur. Böyle dur, sakın kıpırdama.
Nerede? Nerede? Nerede saklıyorsun? Yatağın altında mı?
Ya yok. Yok yok, kimse yok.
Çekmeceye bile koymuş olabilirsin.
Ya sen niye bana güvenmiyorsun ya?
Mutfakta değil mi?
Ya ne oldu?
Mutfakta.
Bulabildin mi?
Tamam, bulamadım. Özür dilerim ama normalde kapıyı arkadan kilitlemezsin yani.
Gitmek zorunda mısın? Gitme. Gel yat. Görmüyor zaten.